Herkese merhaba arkadaşlar. Yatırımsız bir şekilde para kazanabileceğiniz güzel bir siteyle karşınızdayım arkadaşlar. Burada satın alma kısmına tıklayacaksınız. Sitemizin ön sayfası bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Satın alma kısmına tıkladığınızda, şurada satın almaya tıkladığınızda araçlar karşınıza gelecek ve önünüze gelen, ben şu an aldığım için bende gözükmüyor. Bunun üstünde de bir araba olacak. Oraya satın almaya tıklayacaksınız arkadaşlar. 115 liralık arabayı satın aldığınızda günlük 5.75 kazanacaksınız. 210 TL'lik aracı satın aldığınızda günlük 10 lira, aylık ise 315 lira kazanacaksınız. Şurada aracın kalan 72. Bakın şurada kalan araçları görüyorsunuz. Satılan 38, 72 tane araç kalmış arkadaşlar. Şurada ise 3198 tane araç kalmış arkadaşlar. Şunlar daha gelecek. Bunlar bitmiş. Şu araçların hepsi satıldığı için bitirmiş. Gördüğünüz üzere satıldı, satıldı, satıldı yazdığı için. Burası bu şekilde. Minimum çekim 45 TL'dir arkadaşlar. Bu şekilde mesela aracınızı aldıktan sonra size aracınız gelir getirecek. Şuradan almaka tıkladığınızda şurada gelecek karşınıza arkadaşlar. Bedavaya şu aracı alacaksınız. Newcomer Experience günlük 11 lira, aylık 330 lira vaat ediyor bu araç arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde satın alıyorsunuz. Şurada gelirlerinizi geleceksiniz. Almaka tıklayacaksınız. Her gün giriş yapacaksınız. Gelirlerinizi toplayacaksınız. Bu şekilde. Şurada benim kısmına tıkladığınız an arkadaşlarınızı da davet edebilirsiniz arkadaşlar. Şuradan benim kısmında şuradan çekil, yani paranızı çekin anlamında arkadaşlar. Şarj ise yatırım yapılacak yerdir arkadaşlar. Şuraya mesela çekile bastığımızda ne çıkacak karşımıza bakalım. Minimum banka numaranızı, hesap numaranızı gireceksiniz. E-postanızı gireceksiniz. İsminizi yazacaksınız. Mesela ben kim Yunus Uyansa hemen yazayım Yunus Uyan o şekilde. Para çekme saati de arkadaşlar 12 ile 20 arasındadır. Pazartesiden pazara kadar, yani çevrim içi 12 ile 20 arasındadır. Bu şekilde %11 çekim ücreti var arkadaşlar. %10 gördüğünüz üzere. Banka kartını adını girin. Artık hangisi ise arkadaşlar seçiyorsunuz bu şekilde. Paranız hesabınıza ulaşacaktır. Çekim, bu videoyu nasıl çektim arkadaşlar? Bir arkadaş mesaj attı. Ben de orada gördüm. Size bilgilendirmek istedim. Şarj kısmına tıkladığımızda ise 135 ödeme kanalı artık 1 diyeceksiniz. Mesela 135 ise 135, 300 ise 300, 500 ise 500 böyle üstüne tıklayacaksınız miktarı. Mesela diyelim 135. Şöyle yeniden şarja tıkladığınızda sizi böyle bir sayfaya atacak arkadaşlar. İsminizi gireceksiniz, soy isminizi gireceksiniz. Sonraki adım o şekilde yapacaksınız. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Arkadaşlarınızı davet ederek de kazanabilirsiniz. Şurada bağlantı adresinizi kopyalayacaksınız. İlk davet ettiğinizden %12, sizin davet ettiğinizde birini davet etse %6, o da birini davet etse %3 gibi bir komisyon alacaksınız. Takım toplam alım bonusu, mesela takımınız diyelim 2300 lira yatırdığında 460 TL sistem size ne verecek? Bonus verecek. Diyelim 12.000 yatırdılar, 2300, 58.000 yatırım yaparlarsa 12.000, 120.000 gibi bir yaparsa 23.000, 350.000 yatırırlarsa 70.000 gibi bir kazanç vaat ediyor arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi de değildir. Para kişisel bilgiler var buralarda. Bu şekilde arkadaşlar. Açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakacağım. Oradan tıklayıp kayıt olabileceksiniz. Size hangi arkadaşın mesaj attığını da göstermek istiyorum. Son olarak yeni sistem yatırımlı yatırımsız arkadaşlar. Şu mesajın üzerine size bu videoyu çektim. En az 45 TL çekim yapılıyor. Arkadaş yatırım da yapmış. Çekim hafta evet demiş ki araba satın alıp sürekli gelir topluyorsunuz. Yatırımlı ve yatırımsız demiş arkadaşlar. Haberiniz olsun. Video izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakacağım. Oradan tıklayıp kayıt olabileceksiniz. Böyle daha fazla içerik gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda sorularınız varsa sorularınızı yazmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yatırım tavsiyesi de değildir.